Evet Cemal Bey, bizlerle paylaşabilirsiniz.
Evet, hemen paylaşıyorum. Açtım. Görünüyor galiba.
Gelmek üzere, şimdi birazdan bağlanacak. Siz normalde enerji ve teknoloji hisselerine ağırlık vermiştiniz.
Evet, kendi portföyümde de bunlar var. Kendi portföyümdeki en volatilitesi yüksek olanları buraya aktardık.
Evet. Evet.
Durumumuz fazla iyi görünmüyor tabii.
Anladım. Peki özellikle enerji sektöründeki toparlanma dün aslında size biraz iyi kazandırıyor gibiydi.
Hı hı.
Yani en azından cuma açmak istemediniz, hiçbir şey almak istemediniz.
Evet.
Ancak pazartesi alımınız salıya yansımıştı. Bunu görmüştük tabloda, artı pozisyonlarda.
Evet.
Peki bugün bu trendi koruyacak mısınız yoksa Amerika Birleşik Devletleri tarafında farklı bir pozisyonlama var mı?
Pusuda yattım, izliyorum hisselerin. Düşüş, yani çok yükselenden az aldım dün. Az yükselenden biraz daha çok almaya gayret gösterdim.
Evet.
Pusuda yattım, bekliyorum bakalım. Değerlendiriyorum hepsini tek tek.
Peki şu anda mesela
Yarın Powell'ın konuşması var. Evet.
Evet. Peki bu son günlerde gerçekleşen AI olan, yani yapay zekaya yatırımla alakalı sizin de burada tercihleriniz var yazılım alanında.
Evet.
Buradan size gelen veriler nasıl?
Ses kesildi ama.
Yapay zeka alımlarınız da mevcut hisseler olarak.
Evet. Evet.
Buradan size gelen veriler nasıl?
Evet. Genelde yapay zeka. Evet.
Gene mi sesim kesildi?
Evet, ses kesiliyor Burcu Hanım, tam anlayamıyorum.
Tamam. Buradan gelen veriler nasıl diye sormuştum.
Şu an veriler pek iyi değil. Bir kar realizasyonu olacağını ben bekliyordum zaten.
Evet.
Geçen haftalarda iyiydi.
Evet.
Şu an riski yönetmeye çalışıyorum. Daha ihtiyatlı davranıyorum.
Evet.
Kaybın önüne geçmeye çalışıyorum. Kaybı da yönetmek gerekiyor neticede.
Evet. Genel olarak evet, küçük kayıplarınız var ama gördüğümüz kadarıyla.
Evet, evet ama işte büyük kazancım da yok. Şu AMD beni çok pişman etti.
Evet.
Alacaktım, keşke alsaydım. Çok iyi bir kârla giriş yapacaktım pazartesi günü. Hâlâ da yükseliyor, almadım da.
Evet.
O beni çok pişman etti.
Yani aldığınız yerden düşer endişesinden dolayı almaktan çekindiniz.
Yok şimdi biliyorsunuz pazartesi günü %30'a yakın bir açılış oldu ya.
Evet.
Artık korktum yani bu saatten sonra almaktan da korktum yani.
Evet. Evet, evet, evet.
Ama hâlâ da artmaya devam etti o günden bu yana.
<chuckles> Peki, tamamdır. Çok teşekkür ediyorum paylaşımlarınız için. Şimdi Arzu Hanım'ın grafiklerine doğru yol alıyoruz.
Evet. Arzu Hanımcığım, grafiklerinize bir bakalım.
Evet, bakalım nasıllarmış?
Evet. Değerli metallerdeki yükselişle birlikte stratejinizi yeniden şekillendirdiniz çünkü.
Evet.
Bakalım neler var. Şimdi hava yollarından alımlarımız mevcut.
Evet.
Yarı iletkenlerden mevcut.
Hı hı.
E-ticaretten var.
Evet.
İlaç zaten dün de vardı.
Evet.
Pazar aynı hissede.
Hâlâ tutuyorum, evet.
Evet. Ve enerji depolama. Doğru muyum?
Evet, doğru.
Evet. Ve birazcık da gümüş mü var? Gümüş de var galiba.
Evet, gümüşüm var, evet, gümüşüm var, altınım var ondan sonra.
Hı hı. Hı hı.
İşte, coin'lerim var, aldığım hisseler var.
Evet. Evet, gene her taraftan alımlarımızı yapmışız.
İşte Evet, Amazon var, AMD var. Ondan sonra hepsinden aldım.
Evet.
<chuckles> Ama
Bu da size birazcık kâr getirmiş.
Evet.
Baktığımızda dolar bazında karışık ama en azından artıya dönüştürdüğünüz, eksiden artıya dönüştürmeye başladığınız bir pozisyon da söz konusu görünen o ki.
Evet.
Peki, yarın için var mı burada herhangi bir değişiklik yapma ya da yeni bir strateji, bunu denedim, yarın daha da farklı şeyler deneyeceğim diye düşündüğünüz?
Ya, bunlarla devam edeceğim. Hani, daha yeni yeni artıya çıkıyorum zaten.
Evet.
Elimdeki bu, hani, şu anda, hani, bana kâr getiren hisseleri koruyacağım. Hani, altın ve gümüş, özellikle gümüşten de, hani, devam edeceğim. Çok fazla değişiklik yapmayı düşünmüyorum. Çünkü sağlam kartlar oynadığımı düşünüyorum. Hani, yükselirse zaten beklediğimiz şey olacak, düşerse de şans diyeceğiz. <chuckles>
Evet. Peki, çok teşekkür ediyoruz paylaşımınız için.
Belki de.
Şimdi Tolga Bey'in grafikleriyle devam ediyoruz. Evet.